Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Böyle biz hep bir ömür boyu bir arada olalım. Kalpler hep bir arada olsun. İnşallah daha nice nice günlerde, güzel günlerde buluşalım. Bir pandemi atlattık malum. Zor günlerde hepimiz ayrı düştük ama Allah'ım bizi ayrı düşürmesin. Şimdi bizim çıktığımız zamanlardan, ilk zamanlardan o zamanlara sizi bir götüreyim şöyle isterseniz. Irmağım damarlarından geçip kalbine akacağım. Damarlarından geçip kalbine akacağım. Kemer olup saracağım ince belini. Gençler bir saniye. Sanırım ezan okunuyor.
Instagram'da bak.
Ezanı bekleyelim.
Ya gözükmüyor adamlar.
Büyük olanlar bilir de gençler çok bilmiyorlar şimdi. Bağpınar Köyü olarak geçerdi. Rahmetli benim babamın babası, Bahattin babam, ismini de ondan aldım zaten ben. Gittiğim zaman rahmetli babaannem Şerife Hanım, Şerif derdi. Bahattin hemen bal getir, kaymak getir, yumurtayı falan yap, hemen inek falan sağılırdı orada. Aşırmayla gelirdi böyle süt köpüklü köpüklü. Biz onu böyle dolu zannederdik aşırmayı ama yarıya inerdi biraz sonra. <laughs> Çok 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 güzel özel günlermiş. İnsan büyüdüğü zaman biraz daha fark ediyor bazı şeyleri. O yüzden sanırım bizi biz yapan en önemli şeyler değerlerimiz. O yüzden ufaklıkları biraz böyle ellerinde tablet, cep telefonu, onlar biraz daha uzak kalıyorlar bazı şeylerden ama biz sanırım büyükler olarak onlara zaten gereken özeni gösteriyoruz. Örnek olduğumuzda düşünüyorum. En azından biz kendi açımızdan tüm büyüklerimiz de aynı şekilde oluyorlardır.
Bizim kültürümüz, Orta Anadolu'muz zaten başkadır, Doğumuz başkadır, Karadeniz'imiz başkadır. Ama iyi ki öyle büyüklerimiz olmuş, iyi ki sizler gibi canlar, büyükler hep başımızda olmuş ki
Ben şimdi bunları alıyorum.
bugünlere gelmişiz. Ne güzel böyle karşılıklı bugün buradayız böyle vallahi. Bizim gençler de böyle uzun uzun yollardan geldiler. Hepsi ayrı yerlerden geldiler bugün. Biraz yorgunlar ama üşüyor musunuz gençler? Güven üşümüyorsa kimse üşümüyordur. Güven, güven sağ olun.
Sayı
<laughs>